Olsun başımızdakiler, Allah razı olsun. Fakirliği bol bol överler, kendileri lüks içinde yaşarlar. Ne güzel hayat değil mi? Hayat AKP'lilere güzel gerçekten. Ulaştırma eski bakanı, Kuzey Marmara Otoyol İşletmesi'nde CEO, Tarım eski bakanı, Albaraka Türk Yönetim Kurulu'nda başkan vekili, Ekonomi eski bakanı, Turkuaz Motorlu Araçlar Şirketi'nin ortakları arasına girmiş. İBB eski başkanı, Halkbank Yönetim Kurulu'nda başkan vekili pozisyonda, Enerji eski bakanı, Rönesans Holding'in iştirakinde yönetim kurulunda, Ticaret Bakan Yardımcısı, Emlak Katılım Yönetiminde, eski Başbakan Yardımcısı Albayrak grubunda Başkan Yardımcısı konumunda. Yani ne işsiz ne maaşsız kalıyorlar maşallah. Nazar etmeyelim tabii ki ama yani bu kadar işsizin, bu kadar maaşsızın olduğu bir ülkede eski bakanların bile ne işsiz ne maaşsız bırakılması, ama zaten hiçbir konuda bize yalan söylemiyorlar. Söylediler, ülkeyi şirket gibi yöneteceğiz demişlerdi zaten. Sonrasında da yöneticilerine sahip çıkıyorlar. Hepsi bu kadar. Çok fazla da şey etmemek lazım.